وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد. لا إله إلا الله.
Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Emma ba'du fe ya ibadallah. Usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnna Allah ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yetlûne kitâballahi ve akâmu's-salâte ve enfekûne mimmâ razaknâhum mimma razaknâhum sirran ve alâniyeten yercûne ticareten lâ tebûr. Sadakallahul azim. Muhterem müminler, okumuş olduğum ayet-i kerimede Yüce Allah şöyle buyuruyor. Allah'ın kitabını okuyanlar, namazı kılanlar ve kendilerine verdiğimiz rızıktan gizli ve açık sarf edenler asla zarara uğramayacak bir kazanç umabilirler. Kalbe şifa ve sıkıntılara deva olan Kur'an-ı Kerim, yaratılışımızın gayesini açıklayan hikmetli bir kitaptır. Kur'an, kulluğun, kurtuluşun ve ebedi mutluluğun anahtarıdır. Bu nedenle Kur'an'ı öğrenmek, okumak, anlamak ve yaşamak gayretimiz, onun müjdelerine nail olmak ise gayemiz olmalıdır. Değerli Müslümanlar, oruç ayı olan Ramazan ayını aynı zamanda Kur'an ayıdır. Çünkü Allah'ın insanlığa son mesajı olarak gönderdiği Kur'an-ı Kerim, Hazreti Peygamber'e bu ayda inmeye başlamıştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı Kur'an'ı en çok bu ayda okur, cömertliği en çok bu ayda gösterir ve ibadeti en çok bu ayda yaparlardı. Bu nedenle Ramazan Kur'an'la bütünleşme ayı olmalıdır. Kur'an sadece elimizde ve dilimizde değil, yüreğimizde, aklımızda, hepsinden önemlisi de hayatımızda olmalıdır.
Aziz müminler, camilerimizde Kur'an tilavetlerine katılarak mukabele geleneğini sürdürelim. Şayet okumayı bilmiyorsak dinleyelim. Ayrıca manasını da okuyarak anlamaya çalışalım. Kur'an ayında Kur'an'la iç içe olalım. Bizlere bu Ramazan ayında camilerimizi olduğu gibi evlerimizi de Kur'an tilavetiyle ihya edelim. Ramazan ayını şereflendiren Kadir Gecesi'ni mübarek kılan, kalbimizin gaflette, kalbimizin gafletten uyanmasını sağlayan, bize doğru yolu gösteren Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeli ve yaşamalıyız. Emri, emiri, emir ve yasaklarını, öğüt ve tavsiyelerini doğru, doğru ve ihlaslı bir şekilde yerine getirmeliyiz. Ancak o zaman Kur'an'a karşı sorumluluğumuzu yerine getirmiş oluruz. Kur'an'dan uzak kalmanın harap olmuş bir ev gibi ma- bizi manevi hayattan uzaklaştıracağını unutmayalım. Aziz kardeşlerim, hayat rehberimiz olan Kur'an'ı evlatlarımızın eğitim sürecinde asla göz ardı etmeyelim. Bunun için çocuklarımızı Almanya'da cami ve derneklerimizde açılan Kur'an-ı Kerim ve temel dini bilgi kurslarına gönderelim. Çocuklarımızı ilk emri oku olan yüce kitabımız Kur'an ile buluşturalım. O halde tüm ailemizle birlikte Ramazan-ı Şerif'i büyük bir ganimet ve fırsat bilerek Kur'an'la kurduğumuz bağı bir daha kopartmamak üzere yüce kitabımızla buluşma fırsatına dönüştürelim. Sözümüz, kararlarımız ve ölçümüz de rehberimiz hep Kur'an olsun. Hutbemi sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisiyle bitirmek istiyorum. Sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğretendir. Kâle aleyhissalatu vesselam, "Ettâibu minez-zenbi kemen lâ zenbe leh, estağfirullâhel azîme ve etûbü ileyh ve es'elullâhe li ve lekumut tevfîk." Elhamdülillahi hamden kâmilîn. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li saffiyih. Fekâle azze ve celle min gâilin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid.
Allahümme ansur İslam'a ve Müslimin.
Amin.
Allahümme eyyid kelimetel hakkı ve din.
Amin.
Allah'ım insanlara ve İslam'a ve Müslümanlara yardım et.
Amin.
Devletimizi, vatanımızı, milletimizi her türlü tehlikelerden koru.
Amin.
Bizlere dünya ve ahirette iyilik ve güzellikler ver.
Amin.
Bizi anne, baba ve tüm Müslümanları bağışla. Şüphesiz ki sen duaları işiten ve kabul edersin.
Amin.
İbadallah, ittakullaha ve ati'uh. E'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Okuduğum ayet-i kerimede Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Şüphesiz ki Allah Celle Celaluhu adaleti, iyiliği ve akrabalara yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalığı ve azgınlığı ise yasaklar. Düşünüp tutasınız diye Allah Celle Celaluhu sizlere öğüt veriyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.